Duy Üsküdar. İşte halkın malını yandaşlarıyla paylaşan AK Partili Üsküdar Belediyesi. Küçük Çamlıca'da vaktiyle vatandaştan alınmış bir arazi. Vatandaşın tek arzusu var, yeşil alan kalacak. Ama bilmiyor ki Üsküdar Belediyesi yeşilden haz etmez. İki katlı villa yapılacak şekilde arsayı ihaleye çıkarıyorlar. Olan vatandaşın malına oluyor. Vergi borçları var Üsküdar Belediyesi'nin. Kısıklı'da bir okul arazisiyle Selimiye'de karakol arazisini maliyeye devretti ki borcu kapansın. Bir odada bu mahsuplaşma yapılırken yan odada yandaşlar içinse kesenin ağzı açıldı. AK Partili bazı ayrıcalıklı vakıflara milyonlar ödendi. Belediyenin son 5 yıldaki 27 gıda ve içecek ihalesi de hep aynı isme, Şirin Kardeşler şirketine gitti. Milyon dolarlık bu ihaleleri alan şirketin ortağı Ensar Vakfı Üsküdar Şube Başkanı'ydı. Su böreği ihalesi de 9 kez eski AK Parti milletvekili adayının şirketine verildi. Binlerce kilo börek pişirildi. Yanına cevizli ve fıstıklı baklavalar eklenince binlerce dolarlık kazançlar tepsilere yerleşti. Tatlı tatlı bölüşüldü. Üsküdar'daki bu düzeni Görİstanbul.